Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Kamera arkası Yusuf, Yusuf Yıldız kanalına abone olmayı unutmayın. Halde boş boş yorum atan arkadaşlarımız var ama neyse. Şimdi arkadaşlar fare bir tane daha civcivimizi götürdü, yedi. Ben de çok sinirlendim. Ya biliyorsun farenin de önüne nasıl geçeyim? Aşağı yorum atlıyorlar, tamam mı? Diyor ki aa işte bakamıyorsan niye alıyorsun? Ulan fareyi nereden bulayım değil mi? Şimdi ben delinin içine mi gireyim yani? Bak pasta atmışım buraya. Bak pasta atmışım buraya. Yemiş ama abi fare bu yani. Ne yapabilirim yani? Adam ya, yorum atmış, çok saçma ya yorumu. Yorumu çok saçma. Sanki fareyi ben yömye veriyorum. Gel de burada civcivleri. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Sanki bilerek bırakıyorum abi.
Aynen. Neyse. Şimdi bir de gittik kaşar aldık. Şöyle reklam vermeyelim. Fareye bir de ki ziyafet çeksin. Neyse <laughs> bir şey demek istemiyorum. Şerefsiz fareye. Arkadaşlar şöyle kapanımızı kuracağız bakalım. Hani kapan al diyen arkadaşlarımız vardı. Leyla da gelmedi bu arada. O da gitti herhalde, göç zamanı yakınlaştı ama tek kalınca alamadık da. Selam abi de getirmedi. Keşke biz kendimiz gidip alaydık. Ördek, erkek ördek ama olsun, sıkıntı değil. Evet arkadaşlar şimdi bunu nasıl yapacağız biz? Gerçekten çok tehlikeli kapan. Şimdi yani sıkışırsa çok kötü olur yani. Neyse kaşarımızı şöyle koyuyoruz. İlk önce Yusuf Usta bunu nasıl yapıyorduk?
Ne alıyorsun?
Ha, bu bizi parçalar ha vallahi.
Biraz daha şey yap abi. Şunu kaldır.
Ha, oğlum aynen doğru. Bunu biraz daha kaldıralım değil mi?
Bekle. Sakın bırakma abi.
Aynen. Oğlum gerçekten var ya, bu adamın elini parçalar. Vallahi elini parçalar. O zaman biz şu kaşarı şöyle bir küçükten bir faremize, fare kardeşe şöyle güzel bir kaşar verelim. Onu da şöyle inşallah sabah böyle sıkışmıştır da. Ed Stafford'ı arayacağım, hemen gelsin yesin o fareyi. <laughs> Ed Stafford'ı da izliyorduk. Şöyle o zaman bak bunu böyle koyuyoruz değil mi? Şeyi çekip hemen bırakmamız lazım. Ben anlamadım ya. Tünel yapmış ya. Adam bildiğin tünel yapmış yani buraya. Gerçekten çok da şey, çok saçma bir hareket ya. Bütün şeyleri yedi arkadaşlar. Civciv mivciv. Yani bir tane de civcivimizi kaptı. Abi tünek de var, her şey var. Ama ne bileyim fare bu abi. Farenin önüne geçmek için yani pasta atıyorum. Siz görmüyorsunuz ama her yer pasta. Ama işte hacı bu benim elime çok fena vurur ha. Ben sana söyleyeyim.
Aslında onun mantığı şey mi? Kaşar altına mı koyuyorsun onu acaba?
Kaşarı yok. Abi ben bunu bırakırsam çok kötü olur ya bu.
Bırak.
Başka bir sopayla mopayla mı yapsak acaba? Arkadaşlar vallahi korktum. Bak ha düşüyor. Oğlum nasıl yapacağız lan bunu? Şu demiri biraz daha uzatsanıza be kardeşim. Ulan kapanla imtihanımız görüyor musunuz arkadaşlar? Vallahi kapanla imtihanımız ya.
Ben de videodan önce yapalım diye ama. Mok mu yiyorum?
<laughs> Yok oğlum, ot sıkışmış. <laughs> Neyse o zaman amcaoğlu bunu böyle tutacağız, tamam mı? Heh. Şöyle durması lazım bunun. Yani mecbur şöyle duracak herhalde bu. Yoksa nasıl yapacağız abi biz bunu?
Kaşarı dokunduğumuz zaten direkt o şey yapacak.
Ha, bırak abi.
Oo vallahi durdu. Evet arkadaşlar. Bir tane koyduk. <laughs> Zor zor bir tane yerleştirdik. Şimdi o öyle dursun abi. İnşallah rüzgardan şey olmaz yani, etkilenmez. Şöyle ikinci kaşarı da ziyan ediyoruz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? Dolabımız yok. Dolap olsaydı şimdi yarısını koyardık dolaba. Sabah kahvaltısında değil mi Yusuf?
Hı.
Bir çay içerdik. Beraber.
Çok büyük oyun. Hak etmiyor o kadar onu.
Hak etmiyor doğru, şerefsiz böyle bu kadar.
Zaten dokundum ölecek zaten ona ama gerek yok.
Aynen, aslında çok koyduk lan öbürüne değil mi? Şöyle aynen ha, ufak koyalım.
Yani, ufak koysaydın.
Ya da böyle çok görsün de hemen gelsin. Ben onu istiyorum. Usta. Bu arada güvercinlerin yerini yaptık arkadaşlar. Onu da birazdan şimdi göstereceğim. Şuraya hızlı hızlı geçeceğiz. Adam gelmiş keyif yapmış ya. Buralar her tarafı bok yapmış, görüyor musun? Pastayı da şöyle göstereyim. Pastayı da yemiş. Amcaoğlu bunu buraya şöyle koyacağım değil mi? Heh. Pastayı şöyle şuraya bırakıyoruz. Değil mi?
Hı.
Şunu çekiyorum. Oğlum harbiden var ya, bu adamın elini bir sıkıştırır yemin ediyorum. Çok kötü bir şey ya bu. Vallahi çok tehlikeli arkadaşlar. Kapağın kurmak da.
Bak tahta gidecek, dikkat et. Aa zilli gel buraya.
Aha vallahi durdu. <laughs> Şimdi iki tane yeter arkadaşlar. <laughs> Şu iki tanesini de ben birazdan işe de gideceğim o yüzden. Onlar şimdilik kalsın. Şimdi kapımızı kilitliyoruz. Yani içeri tavuk mavuk giremeyecek. Civciv falan giremeyecek. İnşallah fare kardeş gelir. Oradan bir tutam kaşar yer. Ondan sonra mefta olur yani. Onu da böyle yakalayayım ben onu var ya, yakacağım o fareyi yani. Yakacağım gerçekten de en değerli kuşlardan bir tanesini vurdu. Beyazı ben kendim kurtardım gece. 3'te 4'te falan ses geldi. Koştum baktım beyazın ayağını yakalamış. Beni gördü hemen kaçtı. Ondan sonra öbür güvercini vurdu. Ama onu da göremedim yani. Onu da sabaha karşı herhalde vurdu. Çünkü ben geldiğimde öyle bir şey yoktu. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Kendim yaptım tabii ki de. Bu sefer de böyle hep yana yatırmayalım dedim. Neyse şapkamızı takalım. Özel seri. Ne şimdi arkadaşlar biraz dağınık, kusura bakmayın, temizlik yapacağız inşallah. Yusuf'la da bir tane daha kümes yapacağız değil mi Yusuf?
Hı hı.
Aynen. Burayı da Barış abi geldi sağ olsun. Şöyle ortadaki şeyi kaldırdık arkadaşlar. Orada yemlenecekler orada, işte toprak moprak oradan yiyecekler ortadan. Şöyle burayı da böyle kapattık. Hem burası daraldı. Yani şöyle buradaydı normalde. Bunu da içeri soktuk. Şöyle burası daraldı arkadaşlar. Burayı da bir şekilde yani biraz daha hani hayvanlar burada durur. Hem rüzgar vurmaz hem yağmur yağdı mı gelirler buraya. Altını sıkışırlar. Burada otururlar. Öyle bir sistem oldu burası. Hindileri hiç açmadım. Hiç açmıyorum da. İçeride zaten yemlik suluk yaptık onlara. Onlar öyle orada takılıyorlar. Tavuklarımızı hep salıyoruz zaten biliyorsunuz. Bıldırcınlar da burada. Şöyle ben o kaçan bıldırcınlardan bir tanesini buldum. Tamam mı? Bir tanesini buldum. Kafasına da bir şeyler vurmuş. Bak o da bak şurada görüyor musun? Şunu görüyor musun? Bir tane kalmış. O gün Mehmet falan sağ olsun yemek verdi ama bak şimdi ben şunlara da yem vereceğiz birazdan.
Yemek falan verdiler ama ondan sonra bir daha yok. Yani kaçmışlar, kapıyı mı açık bırakmışlar bilmiyorum. Adama diyorum ki kapıyı açık bırakmışlar. Adam diyor ki sen bakmıyorsan alma lan diyor yani. Oğlum <laughs> ne diyeyim yani, şimdi kapı açık bırakılmış. Ha ben işteyim değil mi? Şimdi mesela o yorumu atan belki bilmiyorum. Sabah akşam oturuyordur, telefonla oyun oynuyordur, onu da bilmiyorum ama çalışıyoruz yani.
Sanaldan sallıyordur milleti.
Aynen sanaldan sallıyor adam ama kardeşim işimiz gücümüz var bizim de. Biz de boş durmuyoruz. Hani çalışıyoruz, ekmek kazanmaya çalışıyoruz. Anladın mı? O yüzden de mecbur bazen de tavuklarımızı böyle boş bırakıyoruz. Ya boş derken yine birilerine emanet ediyoruz. Oluyor yani böyle şeyler kümeslerimizde yaşıyoruz. Sizde de yaşıyorsunuzdur yani. Bir köpek saldırı değil mi? Dışarıda gezeni işte ne bileyim kedi saldırı civciviniz yer. İyi edebilir. Yani olacak şeyler bunlar. Niye bir başkalarına şey yapıyorsunuz ki yani değil mi? Kızıyorlar. Bana kızıyorlar. Bana ne kızıyorsun? Neyse bunlar da arkadaşlar hala burada salmadık. Hiç salmadık. Hava geçen güzeldi aslında, bir salasım geldi ama gene salmadım. Sonra abi biz sana dedik 10 gün 15 gün bekle diye. Yine sizi dinledim, gene salmadım. Bunlar da böyle bu şekilde duruyorlar. Suyu var, yemi var önünde. Takılıyorlar böyle arkadaşlar. Dediğim gibi yalnız sadece şu boruları kaplamak lazım. Akşamları da burası soğuk olur. O yüzden aslında biraz daha küçük mü yapsaydık bilmiyorum ama ne bileyim. Olsun, önemli değil. Öbür kırma tavukları koyacağız mı? Koyacağız. Ama biraz daha büyümeleri lazım. Az bir şey daha büyüsünler. Ondan sonra kırma tavuklarımızı da koyarız. Bunlarla beraber burada artık yumurta tavukları burada olacak. Süs tavuklarımız orada olacak arkadaşlar. Hindilerimiz burada olacak. Zaten biliyorsunuz keçi meçi muhabbeti yaptım. Keçiler de yavrulayınca buraya da güzel bir yer yapacağız. Orada da keçileri bekliyoruz yani. Bilmiyorum artık ne zaman yavrularsa onlar biz de yani yine de benim bir suçum yok. Adam diyor ki abi keçi niye almadın lan? Benim ne suçum var kardeşim keçi almamakta değil mi? Ben bekliyorum sadece ya.
Sen yavrulayacaksın keçi.
Allah, öyle bir yorum atıyorsunuz ki bazen arkadaşlar darılıyorum. Vallahi güceniyorum. Diyorum ki ya ben diyorum ne yanlış yapıyorum acaba ya? Değil mi? Sonuçta sabah akşam kümeste oturamıyoruz. Gidiyoruz işe geliyoruz yani. Bu işler de öyle kolay da değil. Geçen anlattım sizlere de. Sadece video çekeyim de öyle de olmuyor. Bir sürü masrafı oluyor, şey oluyor. Yem olmuş kendiniz biliyorsunuz. Yem olmuş 200 lira, yumurta hala 1 lira yani biliyorsunuz. Ama olmuyor arkadaşlar. Neyse şimdi Rukiyeler burada. Rukiyeler de keyfi yerinde maşallah. Yani takılıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. 5 tane ispencimiz var. Şöyle içeride de 2 tane var. İçeride hatta 4 tane ispencimiz var. Onları da bakalım, iç elbiseme bak. Kan revan içinde, kıl içinde. Ali abime selam olsun. Zilli ne haber lan? Ne haber lan Zilli? Sen gel. Zilli'nin ayağını sıkıştırıyor mu? Yok. Yok yok, ayağını sıkıştırmıyor. Çok da tatlı bir zilliş. Heh, zilliş oldu. Zilliş oldu. 5 aylık ya. 5 aylık ya. Hint'ten daha mı erken çıktı bu?
Galiba.
Galiba Hint'ten daha erken çıktı. Hint olmuş bu kadar. Minnoş <laughs> şu kadar ya, bu kadar şey mi olur ya? Bu ne ya? Bu kız ne ya böyle? He? Yiyeyim mi seni? Yiyeyim mi? He kız?
Kapıyı aç abi, direkt içeri koşacak.
Yiyeyim mi seni?
<laughs> Kapıyı aç, direkt içeri koşacak.
He? Aynen ya, hemen içeri gidiyor arkadaşlar. Öyle bir hayvanı alıştırdık. Neyse zilli 2 dakika dur. Şimdi burayı açalım. Bak açar açmaz elime sıcaklık geldi. Niye dersiniz? Sıcaklık içeride kalıyor. Oo bak görüyorsun değil mi?
Aha burası açık.
Sıcaklık. Orası açık. Oraya da şey yapamadık. Kapı aslında buradan ortadan bölük bu. Buraya yaptım. Sonra baktım ortası açıkmış arkadaşlar.
Ha.
Açık olduğunu da <laughs> bilmiyordum. Gene bu tarafı da battaniyeyle kapatıyorum. Bir sıkıntı olmuyor. Evet, civcivlerimiz burada. Yemi var, suyu var. Bak ispençler orada, görüyorsun değil mi? Hiç üşümüyorlardı. Ben onları fark ediyorum. İçeride bile üşüyorlardı hayvanlar. Bağırıyorlardı. Ama burada hiç bağırmıyorlar akşamları şeylere. Öyle bakıyorum zaten, gece kontrol ediyorum. Yani burada yatıyorum arkadaşlar. Adam hala diyor ki bakamayacaksan ulan zaten burada yatıyorum yani. Heh, şöyle. Biraz dağınık ama neyse <laughs> şöyle çekelim perdemizi. Yani burada yatıyoruz, kalkıyoruz, işe gidiyoruz, geliyoruz. Yani eve gidiyoruz anca videoda yüklemesi de sıkıntı oluyor. Nasıl sıkıntı oluyor? Şimdi videoyu çekiyoruz. Ondan sonra eve mi gideyim, işe mi gideyim, burada mı durayım? Tek başınasınız. O yüzden de arkadaşlar bana da hak verin ya. Tek bir kişisin. Anladın mı? Videoda yapabiliyorsun. Hani videoda yapmaya çalışıyorum, onu yapmaya, bunu yapmaya çalışıyorum. Tavuklara bakmaya çalışıyorum. Bazen kümes yapıyorum. Bayağı şeylerle uğraşıyorum. Sizler de destek olmak isterseniz abone olun, like atın, güzel yorum atın. Zaten güzel yorum atanlara buradan da ben bir kalp atıyorum arkadaşlar. Neyse. Şimdi burada bunlar bayağı büyüdü be abi.
Oo, bunlar bayağı büyümüş.
Bunlara bir kümes dışarıda yapmamız lazım. Çünkü bunlar benim kendime ayırdıklarım arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani çok büyüdü. Vallahi gerçekten emeğimizin karşılığını yani böyle yavaştan alıyoruz. Bak bu benim horozum. Maşallah, bir maşallah demeyi esirgemeyin. 5 tane de tavuğumuz var. Aşağıdakiler bunlar da bunlardan sonra bu bir 20 gün falan sonra çıkım. Bir sonraki çıkım. Bak şurada tavuk, bir tane tavuk var.
Hop.
Ah, elimi gördü, elimi attı, gördün mü? İşaret yaptım vallahi geldi elime ha. Oğlum az da şikayetçi değilsiniz ha. Bunlar da horoz.
Bu horoz. Horoz, horoz.
Aynen. 5 tane de horozumuz var orada. Bir tane tavuğumuz var. Onlar da aşağıda takılıyorlar. İspençler de aşağıda. 2 tane ispencimiz var. Onlar Fahri'li Aynur'u vermiyoruz. Zaten onları biz sahiplendirdik ama bizde kalacak. Şöyle benim ispencim şurada. Benim canı orada, bak bak bir tane orada. Ona isim koyacağım. Ben kendim isim koyacağım. Masat diyeceğim. Masatçı. Masatçı. <laughs> Bundan sonra onun adı Masatçı. Masatçı gel buraya Masat. Şimdi sen attı baba oraya. Bir tane daha ispencim var. 2 tane var. Orada 2 tane ispencimiz var. İkisi de siyahlı beyazlı böyle alacalı. Bakalım ikisi de erkekse sıkıntı. İnşallah bir dişi bir erkek atar. Genelde hep bir dişi bir erkek atıyor. Biliyorsunuz hindiler çok fazla kayıp verdirdi bize. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ne yapalım? O da hayvan, bu da hayvan. Anladın mı? Hayvan hayvan ya sonuçta. Mesela köpek girmişti, hatırlıyorsun. 30-40 tane hayvanımızı boğdu burada.
Adam yazıyor ki o da hayvan, hindi de hayvan, ne yapabilirim ya? Onu da ben besliyorum. Köpek de hayvan diyorsun. Hindi de hayvan. O da vuruyor, zarar veriyor. İlla bir zarar oluyor yani arkadaşlar yani. Zarar olmazsa olmaz yani. Nazar diyelim, işte şey oldu diyelim. Başka da ne diyelim ya, bilmiyorum. Evet, şuraya bir tane tavuğumuz girdi ama yumurtlamaya mı girdi? Ben onu anlamadım ya. Tavuk orada mı?
Evet.
Karabasan değil mi? <laughs> Lan karabasan'a bak sen ne yapıyorsun lan orada sen? Bak suluğu döktü bak. Bak gördün mü? Bak. Bu kadar da üçkağıtçı olmaz be kardeşim. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım. Gel, gel. Karabasan burada. Evet. Karabasan'ı görmek isteyen arkadaşlarımız. Biz buna hep karabasan dedik. Gözler böyle kapkara. Ne bileyim. Akşam rüyanıza <laughs> gelir, gelir basar.
Girer.
Bak bak bak.
Aha.
Aa, sen de erkek mi oldun lan? Gel buraya. İşkiyatçı herif. Tabii bu tavuklar horozlardan korktuğu için arkadaşlar hemen kaçıyor yani. Onlardan kaçıyor, buraya içeri sığınmaya çalışıyor. Ulan Minnoş nerede? Minnoş, üstüne battaniye mi attık senin ya? Evet, bunu da kapattık arkadaşlar şöyle. Videomuzu da pek fazla uzun tutmayalım çünkü ben uğraşıyorum. Oğlum ne yapıyorsun lan karabasana? Karabasana sataşma ya. Adam gibi dur lan. <laughs> Şerefsiz seni. Neyse arkadaşlar, hintimiz de böyle burada. Güvercinlerimiz de burada. Her şey burada. Yağmur yağıyor. Yine ben birkaç tane daha, iki tane daha kapanım var. Onları da yapacağım. Sonra Yusuf'la biraz otururuz, muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Tavuklarımızı yemleriz. Yusuf kanalına abone olmayı unutmayın. Hemen zaten videonun sonuna bıraktım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.